Andımız uygulamasının kaldırılması ile ilgili olarak Umay Derneği'nin açıklamasıdır. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. İlkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu andı hatırlatmak gereği duyduk. Çünkü az önce alıntıladığımız metin olan öğrenci andı veya andımız kaldırıldı. Umay Derneği olarak Türk düşmanları için ufak bir adım olan fakat Türk düşmanlığı kronolojisinde şimdiden önemli bir dönemeç olarak yerini almış olan bu olayda tarihe onurlu bir not düşmek adına bir açıklamada bulunuyoruz. Ve Umay Derneği olarak aşağıda soracağımız birkaç soruya cevap talep etmeden önce bir ön hatırlatma yapmayı da kendimize bir borç biliyoruz. Son zamanlarda dünyada baş döndürücü bir hızda gerçekleşmiş olan küreselleşmenin bir getirisi olarak sanki milli ulus devletlerin önemi kalmamış gibi, sanki her ulus devlet kendi egemenliğinden tamamen vazgeçmiş gibi bir algı oluşturulmaktadır. Ve bundan ülkemiz ve milletimiz de ne yazık ki nasiplenmektedir. Hemen belirtelim ki Berlin bombalanırken Almanya halkı o dönemin yalaka Nazi medyasının marifetiyle zafer üstüne zafer kazanıyor olduklarına inanıyordu. 1924 İzmir İktisat Kongresi'nde Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk ile bir vatandaş arasında geçen bir diyalogda "Halklar masum ve cahildir. Her halk gibi bizim halkımız da elbette masum ve cahildir" ifadeleri geçiyordu. Burada anlatılan halkın hemen hemen her zaman kandırılmaya aday ve müsait olduğu gerçeğiydi.
Bu nedenle küresel reklamlar ile aslında önemi kat be kat artan milli devletleri ve milli devlet geleneğini sanki artık önemleri kalmamış gibi gösterenlere inananlardan çok, bizim şu anda değineceğimiz nokta bu zehirli hikayelere kendini kaptıran ileri gelen devlet yetkilileridir. Öyleyse ilk sorumuzla başlıyoruz. Sizler küresel tezgahlara karşı Türk milletinin çıkarlarını dinamik ve aktif bir biçimde koruması gerekenler olarak nasıl oluyor da böyle basit bir numaraya kapılıp bu illüzyonlara ve hayallere göre tavır alabiliyorsunuz? Bir uygulamayı kaldıran bir mekanizma o uygulamanın en az bir niteliğinden rahatsız olmuş demektir. Siz oradaki Türklükten mi, doğruluktan mı yoksa çalışkanlıktan mı rahatsız oldunuz? Yoksa yükselmek, ileri gitmek ülküsü mü sizi rahatsız etti? Yoksa ey büyük Atatürk ifadesi mi sinirinizi bozdu? Eğer öyleyse bilin ki o Türk milletinin ebedi başbuğu, Türk Kurtuluş Savaşı önderi, Çanakkale'nin Bürgüt kuşu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ve rahatsız olduysanız bilin ki bütün Kurtuluş Savaşlarında her birimiz birer Mustafa Kemal'iz ve Türk'üz. Ve tabii ki ne mutlu Türk'üm diyene ifadesinden rahatsız olduysanız biz bu ifadenin de altına imzamızı çekinmeden atıyoruz. Son olarak sizin rahatsızlığınız bizim andımız ise biz hep aynı antta karar kılacağız ve diyeceğiz ki varlığımız Türk varlığına armağan olsun.